Evet dostlarım. Şu an Ağaçlı mevkindeyim. Buraya atılan yavrularımız var. Bayağı acıkmışlar. Hadi yiyin bakalım. Serseriler. Merak etmeyin, baba burada. Hadi bakalım. Mavi göz. Serseriler. Hey gel bakalım. Sıpalar size. Daha şu anda diğeri hariç bu iki, üç, dört, beş tane yavru daha bir yaşında yoklar. Buraya yine atılmışlar. Dostlarım sevgiler saygılar. Orman Meleği Tugay Abukan, seviyorum sizleri. Dostlarım acil olarak kuru mamaya ihtiyacım var. Yaş mamaya ihtiyacım var. Ee, çünkü çoğu yer kapalı. Artık yiyecek bulamıyoruz. Zorlanıyoruz. Biz hayvanseverler olarak lütfen dostlarım şu zor günlerde birlik olalım ve acil olarak bu besleme yapan arkadaşlara mama gönderelim. Çünkü çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Mama bulamıyoruz. Yiyecek bulamıyoruz. Çoğu yer kapalı. İş yerleri kapalı. Ve şu anlar destekli hiç yok. Sıfır diyebiliriz desteklere. Lütfen duyarlı olalım. Evlatımız sayısı çok. Ve şu anda ihbar üzerine ağaçlıdayım. Ee, ağaçtaki evlatları besliyorum. Yavrular var dediler. Yani gördüğünüz gibi bir şey demiyorum. Ee, bölge çok. Pirinççi, Ağaçlı, Işıklar, Akpınar, Oda yeri. Yani çoğu yere gidiyoruz ama dediğim gibi mamamız yok. Lütfen duyarlı olalım. Sevgiler, saygılar, asmalık.